Verdim.
Evet. Gençler kusura bakmayın teknik arızadan dolayı. Hocam soru üzerinde değil mi şu anda?
Evet.
Yönetmenim. Kusura bakmayın, teknik bir arıza oldu. Önemli değil. Ya, gençler canlı yayın yaptığımız için anlamadığınız yerleri soru yani söylediğiniz zaman hoşumuza gidiyor. Tekrar ediyoruz. Tekrar bir daha anlatacağım. Siz dikkatli bir şekilde soruya bir bakın. Soruyu bir inceleyin gençler. Baştan anlatacağım. İnceleyin bir. Hocam o soruyu bir daha anlatır mısın? Anlatacağım. Anlatacağım.
Alalım mı hocam soruyu?
Hocam link atar mısınız? Link.
Kime atayım linki?
Gruba atsanıza.
Hocam B'ye geliyor, cevaplar geliyor.
Tamam. Başlayalım gençler. Bir daha anlatayım. Geliyor. 2, 5. Tamam. Başlayalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Başlayalım. Kaldığımız yerden başlayalım. Şimdi gençler soru şurada. Bakın soru burada. Görüyorsunuz. Şimdi burada bir saat kavramının içerisinde saati belirlediğimiz akrep dakika, gerçi saati akreple yelkovana göre belirliyoruz ama saat ilerlediği zaman gençler, saat ilerlediği zaman mesela 2 ile 3 arası ilerlediği zaman akrebi ilgilendiriyor. Fakat gençler 2 ile 3 arasında yani 1 saatlik geçen zamanda 1 saatlik geçen zamanda saat dilimi 1 ilerlediği için ama dakikada yelkovanı ilgilendiriyor. 1 saat 60 dakika. Yani anlatmak istedim. Yelkovan şöyle bakın, yelkovan şöyle başladığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Yelkovan 1 Tam tur dönüş atmış oluyor. Tam tur dönüş atmış oluyor. Şimdi tahtayı geçen yayını çok. Arkadaşlar tahtayı silmedim, görmenizi istiyorum. Şimdi hocam 30 nereden geldi? Şimdi bir saatlik kavramda saati bir düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 dilim olduğu için geçen sene matematiği bağımsız düşünemezsiniz. 360 bölü 12'den bir dilim kaç oldu? 30 dereceye denk geldi. Bir dilim 30 dereceye denk geldi. Anlaşılıyor değil mi gençler? Şimdi arkadaşlar bir de geçen seneyi badem, evet denklem, daire, bunlar matematiği bir bütün gibi düşüneceksiniz. Hani denklem bu sene de var, bu sene de var, geçen sene de vardı. Daire dilimi, ondan sonra dairenin çevresi. Arkadaşlar geçen sene şu formülümüzü unutmayın. Bakın 2 pi r, burada pi önemli değil, oran dediği için pi'nin değeri beni ilgilendirmiyor. Pi cinsinden de alırsınız. 2 pi r alfa bölü 360'tı. Daire diliminin uzunluğuydu. Daire diliminin alanı, uzunluğu gibi hatırlayın. Merkez açı vardı. Geçen sene gördü, dön şey yaptığınızda hatırlayacaksınız. Şimdi ses çok kötü, çok iyi. Tamam, devam ediyoruz. Gençler şimdi akrebe göre yaptığımız zaman 2 çarpı pi çarpı yarıçapı kaçtı? Kök 5, 30 bölü 360. 30 ile 360 kendi arasında 1'e 12, 2 ile de bu 1'e 6 diye sadeleştirdiğiniz zaman ne olur? Pi 5 bölü 6. Bu akrebin. Akrep bunu yaparken ise yelkovanda bir tam dönüyor değil mi? Yani ne oluyor? 2 pi r olmuş oluyor. O da 2 çarpı pi çarpı kök 15. Gençler pi yerine bir şey yazmayın. R yerine ne yapıyoruz? Kök 15'i yazıyoruz. Oran dediği için gençler, oran dediği için hani güzel bir espri de yapmış, dangalak kısmı. Birinci kesir aynen yazılıyor. İkinci kesir ters çevriliyor, çarpılıyor. Pi'ler burada birbirini götürüyor. Kök 5 ile kök 15 arasında kök 3 oranımız var. 6 kere 2, 1 bölü 12 kök 3. Evet, bu da karekök bilgimizi sunuyor. Neydi karekökte? Paydada hiçbir zaman ebbe, paydada hiçbir zaman köklü bir sayı yapmazdı, kalmazdı. Hemen eşleniğiyle çarpalım, yok edelim. Her iki tarafı gençler kök 3 ile çarpalım. Kök 3 çarpı 1, kök 3. Arkadaşlar iki tane kök 3 3 eder. 12 çarpı 3, 36. Yani cevabımız kök 3 bölü 36. Diğerleri tebrik ederim. Anlaşılmamışsa tekrarlarımızı dinleyin. Yine anlaşılmamışsa bir telefon kadar yakınızdayız gençler. Sıradaki soruyu lütfen inceleyin. Görüntü geldi mi yönetmenim? Sıradaki soru. Ben de tahtayı sileyim.
Buyur.
Gençler canlı yayında böyle şeyler anlaşıldı mı bu arada? Anlaşıldı mı? Tebrik ederim. Hepinizi tebrik ederim.
Ahmet gelecek.
Hah, sıradaki soru geldi. Arkadaşlar dikkatli okuyun. Evet. ABC sayısı 400'den küçük 3 basamaklı bir sayıdır. ABC rasyonel sayı. Evet, rasyonel, irrasyonel. Müfredatımızda var olan bir konuydu.
Söyle, söyle.
Evet.
Tamam. Söyle, söyle. Söyle.
Çok güzel. Bakıyorsunuz. Ben de sizden cevapların gelmesine bakıyorum. A diyen var. Biraz gençler biraz uğraşın. Kalem kağıtla uğraşın. Canlı yayınımız, amacımız bu. Birlikte soru çözmek. Birlikte aynı anda sizinle ne yapmak? Aynı şeyi düşünmek, aynı yorumları yapmak. A diyen var, C diyen var.
Çoğunluk C.
Arda Akat, A demişsin koçum. İranur, Ay, Orhan'ın, Miraç, Berkay, Berat C. Berat merhaba koçum. Abdülhalik de. Birlikte çözelim mi? Ne diyorsunuz? Geçelim, tamam. Geçelim, birlikte çözelim. Soruya baktınız değil mi? Şimdi gençler, karekökte dışarı çıkan sayı rasyonel, çıkmayan sayı neydi? İrasyoneldi. Notunu anlattık. Şimdi tamam o zaman daha yazmayı durduralım. Başlıyoruz. Herkes konsantre oluyor. Cevap gelmiyor şu anda. Anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar cevap gelmiyor. Anlatmaya başlıyoruz lütfen. Şimdi gençler, ABC 400'den küçük 3 basamaklı bir sayı. Şuraya yazıyorum. Bakın 400'den küçük. 3 basamaklı dediği için gençler 100 devam ediyor, devam ediyor. 400'den küçük dediği için 399. Şimdi yalnız bana demiş ki gençler rasyonel sayı demiş değil mi? ABC rasyonel sayı bakın. Ha arkadaşlar eğer ABC rasyonel sayı demişse gençler dinliyoruz, yorum yapmıyorsunuz. ABC rasyonel demişse demek ki kök dışına çıkan bir sayı. Ne diyorduk? Tam kare sayılar. Evet, tam kare sayılar. O zaman tam kare sayılarımızı yazalım gençler. Yüzde dahildir buna. Yüzde dahildir. Bakalım. 100. Çok güzel. 10'un karesi. 121. 11'in karesi. 144. 12'nin karesi. 13, 169. Benimle birlikte tekrar edin. 196, 14'ün karesi. Yönetmenim aşağı mı gideyim yoksa şöyle yazayım. 196 devam ediyoruz. 14'ün karesi değil mi gençler? 15 çarpı 15 225. Çok güzel. 16 çarpı 16 256. 17 çarpı 17 289.
18 çarpı 18 324'tü değil mi gençler? 324. 324. 19 çarpı 19 tam kare sayıları buluyoruz gençler. Çok güzel. Ben de takip ediyorum. Tam kare. Evet. 361'di. Evet. Bakın gençler. Durdum. Hocam niye durdun? Soruya bakıyorum. 400'den küçük. 20 çarpı 20 400. Katılıyorum. Ama soru bana diyor 400'den küçük diyor. Tamam. Şimdi devam edelim. 289, 361. Tebrik ederim. Biz de bazen unutuyoruz. Hatırlattınız bize. Şimdi gençler soru diyor A artı B artı C'dir. Yönetmenim soruyu bir yansıtır mısınız? Bir görsünler. Orada sayın yönetmenim A artı B artı C onu görmelerini istiyorum. Yok. Diğer soru değil sayın yönetmenim. Önceki soru. Heh. Şimdi gençler bakın A artı B artı C de bakın buna da dikkat edin. Yani bunların toplamları olan sayı da bir rasyonel sayı olma ihtimali. Şimdi bu soru hemen bize ne diyor? Hem karekök hem de olasılık diyor değil mi gençler? Olma ihtimali, olma olasılığı çok güzel kavratmıştık sizlere. Şimdi toplayalım birlikte. 1, 0, 0 topladığımız zaman 1, kök içine aldığımız zaman 1 tam kare bir sayıydı. Çok güzel. 1, 2 daha 3, 1 daha 4. Siz de tekrar edin. 4 ne olarak çıkıyor dışarıya? 2. 8, 9, kök 9 gençler. Kök 9 dışarı tam çıktığı için tam kare sayılar hatırlıyorsunuz. Rasyonel sayılar. 9, 10, 16 mı ediyor gençler? 9, 1 de 10, 16. Evet 16 da dışarıya 4 olarak çıkar. Bu da zaten 16 ediyor. Bu da 16 ediyor gençler. Bu da dışarıya 4 olarak çıkıyor. Devam ediyoruz. 2, 2 daha 4, 5 daha 9, kök 9 dışarıya 3 olarak. 2, 5 daha 7, 6 daha kök 13. Hayır. Serkan hocam bu dışarıya çıkmaz. İrrasyonel bir sayıdır. İrrasyoneldir. Eliyoruz. 8, 2, 19, kök 19 gençler. Eliyoruz gençler. Kök 19 dışarıya çıkmayan bir sayı. 3, 2 daha 5, 4 daha 9 mu ediyor gençler? Kök 9 dışarıya 3 olarak çıkıyor. 3, 9, 1 daha kök 10. Gençler kesinlikle irrasyonel sayıdır. Şimdi geldik olasılık kısmına. Olasılık neydi? Örnek uzayımız. Diğer adı neydi? Olası durumların hepsi. Paydaya geliyordu, hatırlıyorsunuz değil mi? Bir deneyde çıkabilecek bütün sonuçlar. Zar atıyorduk, 6 yüzey vardı. Madeni parada 1, 2 hatırladınız. Konu tekrarları istediğiniz zaman yaparız gençler. Yeter ki bize söyleyin. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane arasından bize rasyonel sayı soruyor. Kök dışına çıkanları soruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gençler ben 7 tane saydım. 3 tanesi rasyoneldir. O zaman sorumuzun cevabı 7 bölü 10 oluyor. Yönetmenim hangi şıktı? 7 bölü 10 soru görünüyor mu? Ben Tebrik edeceğim. D şıkkı. D şıkkı diyenleri tebrik ediyorum. Anlaşılmış mıdır? Ona göre tekrar edip etmeyeceğim gençler. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Yorum alayım. 7 bölü 10'du. Anlaşıldı mı gençler? Bir sonraki soruya geçebilir miyiz? Tamam. Sanırsam anlaşılmıştır. Çok iyi anladım. Tamam. Ben de çok teşekkür ederim. Aferin gençler. O zaman yönetmenimizden rica ederim. Diğer soruyu yansıtsın arkadaşlar. Buyurun yönetmenim. A diyen var. Aleyna A demiş. Gençler, güzel bir soru gençler. Güzel bir soru. Berkay B, B, A. Vefa, Vefa merhaba koçum B. Nisa bilerek kes. <laughs> Evet. Bilerek kesiyoruz. Burada heyecanlı olduğumuz için arkadaşlar su içiyoruz, şey yapıyoruz. Evet. O zaman çözmeye başlayalım gençler. Birazdan yayından dolayı uzadı. Bu son sorumuz olsun. Sonra gençler devam ederiz. Sıradaki dersi bekletmeyelim. Çay. Arada çayımı içeyim. Teşekkür ederim Ahmet Bey çay için. Başlayalım. Şimdi gençler bu hocam şimdi bakın. Arkadaşlar bu soru denklem, evet denklem sorusu, cebirsel ifadeler, aynı zamanda olasılık, güzel bir soru. Şimdi gençler ben burada tablo çizeceğim. Bak niye tablo çizeceğim? Tablo çizersek ne kadar bilinmeyeni az tutarsam bu soruyu size o kadar iyi kavratırım. Bakın şöyle bir tablo çiziyorum. İyi bir dinleyin. Bakın. Sadece dinleyin. Dinlediğiniz zaman anlayacaksınız. Bana güvenin. Arkadaşlar şöyle. Şimdi bakın.
Şimdi ben de soruyu okuyorum. Ha arkadaşlar şimdi burada yaşları var, 11 yaşları var, 15, 16, bir de cinsiyetleri var. Bakın cinsiyetleri. Erkekler ve kızlar. Şöyle yazalım. Erkekler ve kızlar. Şimdi gençler cinsiyet var. Şöyle gösteriyoruz. Bir de gençler burada toplamlar var. Mesela 25 kişilik bir sınıf. Bakın toplamları var. Lütfen iyi dinleyin. Toplam mevcut var. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar ne kadar bilinmeyeni az kullanırsam, tabii ki bu sorunun farklı yolları var. Bilinmeyen kullanarak çözerim. Ama sizin 8. sınıf müfredatında denklemler var, bir bilinmeyenli gençler. Lütfen dikkatli okuyalım soruyu. Abi teşekkür ederim. Evet. Şimdi bir sınıfta 25 tane öğrenci var. Durdum. Bakın durdum. Niye? Arkadaşlar bir sınıfta 25 tane öğrenci demek toplamlarının kaç olması demek? 25. Yani erkekler ve kızlar 15 yaşındakiler, şuraya yaş yazayım gençler. Yaş. 15 yaşında ve 16 yaşında toplam kaç kişi var? 25. Anlaşılıyor mu? Tamam. Devam ediyorum. Bu öğrencilerin 11 tanesi 15 yaşında. Duruyorum. Gençler bu öğrencilerin 11 tanesi 15 yaşında. Gençler 15 yaşında olanların toplamı kaçtı? 11'di. Şöyle bir düşünün. Şöyle bir düşünün. 25 kişilik bir toplulukta, 25 kişilik bir toplulukta 11 tanesi 15 yaşındaysa 25 eksi 11, şurada işlem yapayım. O zaman 14 tane de ne oluyor gençler? 16 yaşında olmuş oluyor. Doğru mu? Doğru. Anlaşılıyor değil mi? Anlaşılıyor mu? 14 harikasın. Benden önce söylemişsiniz. Çok güzel. 16. Bu sınıfta 15 tane erkek öğrenci vardı. Arkadaşlar bu sınıfta 15 tane erkek öğrenci var. Bu ikisinin toplamı 15 oluyor. Bakın 15 yaşında erkekler, 16 yaşında erkeklerin ikisinin toplamı 15. Bakın toplamı 25'ti. 25'ti. O zaman toplam 25 olduğu bir grupta 15 tanesi erkekse kızlar işlem yapayım şöyle. 25 eksi 15'ten kızlarımızın mevcudu kaç olmuş oldu gençler? 10 olmuş oldu. Anlaşılıyor mu? Bir taraftan da yoruma bakıyorum. Çok güzel anlaşılıyor. Şimdi soruya devam ediyorum. 15 tane erkek öğrenci vardı. 16 yaşında erkeklerin sayısı, 16 yaşında erkeklerin sayısı 15 yaşındaki erkeklerin sayısının 2 katı. Dur. Arkadaşlar birlikte gençler duralım. Ne demek istediğine dikkatli bakalım. 16 yaşındaki erkeklerin sayısı 15 yaşındaki erkeklerin sayısının 2 katı. Ha gençler, o zaman 1'e 2 kuralı ya da denklem gençler. Bakın denklem diyorum. O zaman Serkan hocam x'e 2x değil mi? Öyle diyor. Bakın bir daha cümleyi okuyayım.
Bu 16 yaşında erkeklerin sayısı 15 yaşındaki erkeklerin sayısının 2 katı. Cümle doğru. O zaman x'e kaç x? 2x. O zaman Serkan Hocam bunların toplamı 10, 15 edecek. Yani x artı 2x'ten 15, 3x eşittir 15, x eşittir 5. Bir bilinmeyenliden, müfredatta olan bir bilinmeyenliden soruyu ne yapıyoruz gençler? Çözüyoruz. Yani burası 5, burası 2 kere 5, 10. Anlaşılmayan bir yer varsa tekrar edeyim. Anlaşılıyor. Çok güzel. 2K, tabii 2K. Esma doğru. Tebrik ederim kızım. 2K. Çok tebrik ederim. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada 15 yaşında olanlar 11 ise 11'den 5'i çıkarırsam şurada mı yapayım? 11 eksi 5, 6. Nereden geldiğini anlamanız için 10 var. Hani 16 yaşında 10 tane vardı. Toplamda 10 tane erkek vardı. 14'ten de 10'u çıkardığınız zaman ne kalıyor geriye? 4 kalıyor. Tablo yoluyla ne yaptık? O gruptaki erkekler ve kızları ne yaptık? Bulduk. Anlaşılıyor. Şimdi bakalım soru ne diyor? Bu sınıftan rastgele seçilen bir kişinin 16 yaşında kız olma olasılığı. Rastgele seçilen bir kişinin 16 yaşında ne olma olasılığı? Kız. Gençler tekrar ediyoruz. Olasılık birinci dönemin konuların içerisinde var. Cebirden cebire kadar var. Olasılık da bunlardan biri. Serkan Hocam örnek uzayımız 25 tane öğrenci arasından seçiyoruz. Olası durumların hepsi 25 oluyor. İstenilen, bizden istenilen neydi gençler? Bu sınıfta seçilen bir kişinin 16 yaşında kız. Kızlar 16 yaşında kaç? 4. Gençler sorumuzun cevabı 4 bölü 25 oluyor. Anlaşılmış mıdır? Yorumları bir alayım yoksa tekrar edeyim gençler. Bakayım. Sesinizden başım zonkluyor. <laughs> Sesinizden başım zonkluyor. Tamam, tamam. Alışmam lazım derste. Kim olduğunu bilmiyorum. Hocam yeni nesil onu bir sorsanız da. <laughs> Evet hocam anladık. Hocam süper. Siz süpersiniz. Anladık hocam. Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Dilara göstermiş evet. Gençler bazen canlı yayında teknik arızalar oluyor. Kusurunuza bakmayın. Elimizde olan bir şey değil. İnanın ki arka tarafta kalabalığı görseniz yönetmen, yönetmen yardımcım, asistanlar, biz sizler için varız. Bugünlük noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünlük noktalayalım. Anlamadığınız yerler çok teşekkür ederim. Anlaşıldı. Vefa bendesi. Bu sadece biz Yok yok. Bu sadece biraz rehberlik yapmak istiyorum öğrencilerime. Yönetmen müsaade var mı? Biraz konuşayım. Biraz konuşayım. Tekrar ederiz. Bu süreçte gençler, hocam ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederim Miracım. Bu süreçte başka ders var. Tabii ki Nihan Hocam bekliyor, Cüneyt Hocam bekliyor. İlerideki yarın programımızı atacağız. Veysel Hocam çarşamba günü, ondan cuma günü birlikte tekrar çıkacağız karşınıza. Başım zonkluyor, anladım. <laughs> Şimdi bu süreçte sizin yanınızdayız. Biraz konuşmak istiyorum. Gerçekten özledik sizleri. Dikkatli olun, sorularınızı çözün. Biliyorsunuz inşallah bu illetten kurtulacağız gençler. Dikkat edin, sokağa çıkmayın, ailelerinizi uyarın. Tabii ki bol bol elinizi yıkayın, bol bol elinizi yıkayın, dezenfekte olun, kolonya yapın. Bunları söylüyoruz. Biz de sizleri özledik. İnşallah en kısa zamanda anladılar. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Bu süreçte <clears throat> ne zaman biterse biz kaldığımız yerden inanın ki tekrar edeceğiz. Veysel Hocam'la birlikte de merak etmeyin, o görmediğiniz bütün matematik konuları ASD bünyesindeki bütün öğrencilerimize tekrar bir daha sil baştan anlatacağız ikinci dönem konularını. Hiç merak etmeyin. Ne demiştik? ASD size iyi gelecek. Sizin başka bir isteğiniz var mı? Evet, tatil değil, tatil değil gençler. Çok güzel. Mustafa, bu tatil değil, sadece uzak. Eğitim devam ediyor. Tatil değil gençler. Uzaktan eğitim. Çözemediğiniz soruları bana grupta benim de numaram var gençler. Nihan Hoca'nın var, Veysel Hoca'nın var, Gökçe Hoca'nın var. İstediğiniz zaman bize kaç olursa olsun ulaşın. Kafanıza bir şey takıldığı zaman söyleyin canlı, yani telefonla anlatalım. Biz sizler için varız. İnşallah bu süreci birlikte atlatacağız. O zaman ben çıkıyorum. 5 dakika yönetmenim, 5 dakika mı? Evet, 5 dakika sonra görüşürüz. İyi akşamlar gençler.